Yayınıma hoş geldiniz. Evet, Amerika Birleşik Devletleri'nden Putin'e gözdağı. Savaşı durdur. Evet, bu gözdağı, bu suikast resmen Kremlin'e mesaj aslında. Sizi sırayla bitirebiliriz. Putin'in derin aklı olduğu belirtilen Dugin'in kızına bombalı bir suikast gerçekleşiyor. Ve orada Dugin olacaktı deniyor, son anda bilmedi deniyor. Ama her şey planlandığı gibi gerçekleşmiş. Dugin'e de bir uyarı aslında bu. Ukrayna istihbaratı direkt suçlansa da burada Rusya pek kolaycılığa kaçmış gibi. Çünkü bu olayın arkasında, bu suikastin arkasında çok daha güçlü bir Batı istihbaratı yatıyor. Evet, Batı istihbaratı yatıyor. Bunları tabii ki bilmek gerekir. Özellikle yaşananları ve tabii ki olanları. Dugin böyle bir saldırı için tabii ki uyarılmıştır. Özellikle kameraların iki hafta boyunca o bölgede kapalı olması, arızalı olması da Rusya için şaşırtıcı bir durum. Akıl hocası ve derin akıl olarak görülen, kızının da muhtemelen istihbaratçı olduğu düşünülen bir durumda nasıl olur da bu kadar ihmalkar davranırlar? Dugin o gün bombalar patlarken, araç yanarken yaklaşamadı bile. Sadece ellerini, başını ellerinin arasına aldı ve büyük bir şok yaşadı. Şimdi resmi büyük okuyalım. Putin'in akıl hocası diye herkes der zaten. Özellikle Orta Asya Türk Cumhuriyetleri ile ilgili plan ve projeksiyonlarda da ön plandadır kendisi. Özellikle şunu belirtmek isterim ki, evet, Putin'in akıl hocasına bu yapılan suikast gerçekten gerçekten önemli bir mesaj içeriyor. Şimdi iki hafta kameraların bozuk olduğu söylendi. Şimdi burada şunu da düşünmeden edemeyeceğiz. İç hesaplaşma deniyor. Dugin'in bir iç hesaplaşmada nerede olacağı aslında kestirecek gibi değil. Yani burada Dugin'in siyasi kimliği de ön planda değil. Sadece, sadece şunu söylüyorum. E, bu konuda özellikle Dugin'in bu şekilde suikaste giden kızı resmen Amerika Birleşik Devletleri'nin Kremlin'deki heyete bir uyarısı aslında. Evet, bir uyarısı. Diyor ki Amerika Birleşik Devletleri, Putin'i masaya oturtmak istiyor Amerika Birleşik Devletleri. Arkadaşlar, bu suikast acı bir olay, dramatik. Ama Dugin'e sormak lazım. Rusya'nın yaktığı canlar da dramatikti. Rusya'nın Karabağ'da yaptıkları dramatik şeyler değil miydi? Her anlamda. Birinci Karabağ Savaşı'nı hatırlayın. Rusya'nın Gürcistan'da yaptıkları dramatik değil miydi?
Rusya şu ana kadar Suriye'de yaptıklarının hesabını zaten kıyamete kadar veremez. Şimdi Dugin'e kimse öyle hümanizm yaklaşımını gerçekleştirmesin. Yani Batı diyor ki, Putin bu işi uzatma. Artık masaya otur ve şartlarımızı kabul et. Tabii ki Amerika Birleşik Devletleri'nin bölgede Ukrayna'da her istediğini alacak şekilde bir şablon bize de yaramaz. Özellikle Kırım'da Amerika Birleşik Devletleri'nin inat etmesinin en büyük nedenlerinden birisi Karadeniz'i, evet Karadeniz'de bir NATO gücü oluşturmak. Yani Türkiye karşıtı bir NATO şablonu oluşturmak. Bu suikastten sonra Kremlin'e, birçok Kremlin yetkilisine resmen ikaz etti Amerika Birleşik Devletleri. Artık fazla ileri gittiniz. Biz nefesimizle ensenizdeyiz. Zelenski'nin şimdi anladınız mı ateşkese neden yanaşamadığını? Zelenski'nin bu konuda toprakları zaten işgal altında. İşgal altındaki topraklarını kurtarmadan ne yapacak? Tabii ki Kırım'ı ve diğer bölgeleri kurtarması gerekiyor. Savaşın ilk günlerindeki haline bir bakın. Tabii ki Rusya Kiev'e yaklaşıyordu. Ukrayna'nın başkentine yaklaşıyordu. Ama savaştılar, direndiler ve şu anda başkentlerinde rahat oturuyorlar ve ülkenin çeşitli bölgelerinde direnme güçleri var. Türkiye büyük bir denge siyaseti de güttü. Bunu belirtelim. Türkiye'nin güttüğü denge siyaseti gerçekten bölgede Türkiye'nin ufuklu ve yerinde politikalar güttüğünü gösteriyor. Özellikle bunu belirtelim. Türkiye'nin bu yerinde politikalarıyla gerçekten çok daha avantajlı ve çok daha iyi koşullara tabii ki sahip olacağız. Yani ne olacak Türkiye? Bu bölgede bir oldu bittiğiyle karşılaşmayacak. Türkiye bu bölgede herhangi bir sürprizle karşılaşmayacak. Tabii ki niye? Çünkü Türkiye mücadele ediyor. Türkiye uğraşıyor. Türkiye elinden gelen her şeyi yapıyor. Belirtmem gereken husus şu. Artık özellikle Rusya'nın bu mesajı aldığı yönünde. Yani Rusya'yı bakmayın öyle asarız keseriz muhabbetlerine. Özellikle Erdoğan'ın ateşkes için gittiğinde Zelenski bu ateşkesi veya Rusya'nın sıkıştıracağı yönünde garantiler mi aldı? Tabii ki burada birileri bana ateşkes tellalı yapıyorsun demesin. Ama her şeyin bir durumunu anlatıyorum. Yani demek ki Zelenski Amerika Birleşik Devletleri ile beraber ne planlar uyguluyor?
Evet, Dugin şu anda Dugin mesajı aldı. Çok ateşli konuşmalar yapar ve Büyük Rusya için Jirinovski tarzı olmasa da daha derin akıllı, daha üsturuplu yayılmacılık tabii ki nakaratları düzerdi. Ateş düştü onun da ocağına. Evet, ateş düştü onun da ocağına. İşte böyle olunca insan şaşırmıyor değil aslında. Resmi okumak gerekir. Siz Putin'in en yakındaki Deli Petro özentisi içerisinde kendini o şekilde büyütmüş akıl hocasının gidip de kızını vurursanız, işte burada ya ateşe benzin dökmüşsünüzdür ya da uyarınız en üst tavandadır. Tabii ki böyle hızlı ve seri adımlar hep gerçekleşir. Yani savaşın seyrini bir şekilde değiştirmek, Rusya'yı frene bastırmak için. Zaten Rusya Kırım vuruldukça çok büyük bir şok yaşıyor. Rusya bölgede bir kırılma da yaşıyor. Sıkıntı da yaşıyor. Özellikle lojistik hatlarını HIMARS füzelerini vurması, cephanelikleri vurması Ukrayna'nın, Rusya'nın geçiş noktalarını vurması, Rusya'nın bir şekilde birlik kaydırmalarını engelliyor. Evet, Ruslar Donbas ve Luhansk'ta tren yolu, köprü, cephanelikleri ve tesisleri vurulduğu gibi Kırım'da Rusların hava üssü vuruldu. Yani burada bir mesaj var. Rusya, bak ben Amerika Birleşik Devletleri'yim. Burada bizim de dediklerimizi dikkate alacak bir anlaşmaya razı ol. Aksi halde bu savaş uzar, bu savaş Kremlin'e kadar uzar demek istiyorlar. Yani burada mesaj net. Mesajı veren Batı'dır, mesajı veren Amerika'dır. Dugin'e yapılan suikastin mesajı Ukrayna'da dediklerimizi kabul et ve çık mesajıdır. Evet değerli izleyenler, bir dahaki yayında görüşene kadar şimdilik hoşça kalın.